Herkese merhaba arkadaşlar. 20w17a'nın tanıtımına hoş geldiniz. Minecraft snapshot tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Şu an burada olmamın sebebi buradaki bir özelliği göstermem için buradan başlıyoruz. Atıyorum şu anda benim herhangi bir şekilde Minecraft dosyalarımda save'im yok, herhangi bir dünyam yok. İlk oyunculu moda bastığımda artık direkt dünya oluşturma bölümü geliyor. Buradaki bir olayı da göstereyim. Atıyorum ofdtech tv 20w17a yazdık buraya. Daha fazla dünya seçeneği zaten klasik önceki halinde CD falan buraya yazabiliyoruz. Buraya da ofdtech yazalım mesela ne gelecek bakmak açısından. Onun dışında burada bir Game Rules diye oyun kuralları ile alakalı bir özellik gelmiş. Bir sürü ayarlar var. Bunlar Türkçeleştirildiğinde ve 1.16 tamamen geldiğinde tam olarak orada göstermiş olacağız. Respawn lokasyonunun daire genişliğini soruyor bize. 10'muş mesela şu anda. Onu falan arttırabiliriz. Mobları kapatıp açabiliriz. İşte mob saldırılarını kapatabiliriz. Raid bu saldıran mobları, baskıncıları engelleyebiliyoruz. İşte onun dışında başka mobların spawn olması açık. Phantomların spawn olması açık. Pillager'ların, pillager devriyelerinin olması açık mesela. Takas trader'ların, takasçıların, tüccarların olması açık, spawnlanması açık. Tamamen kendinize göre buradan şekillendirebiliyorsunuz. Başka işte yağmurun güncellenmesi falan açık mesela. Doğrudan Türkçeleşince zaten bunları tam olarak görmüş olacağız. Chat'i falan açıp kapatabiliyoruz. Chat'te başarımların yazıp yazmayacağını falan engelleyebiliyoruz istersek. Ondan sonra bu tarz özellikler gelmiş. Bunları buradan seçebiliyoruz artık. Komut dosyası vesaire komutlarla falan yazmak yerine doğrudan buradan yapılabiliyor. Herhangi bir şey kurcalamadan buradan tamam dedik. Dünyamızın ismi hazır. Yeni dünya oluştur diyoruz. Hemen dünyamız yükleniyor şimdi. Evet, dünyamız oluştu şu anda. Gördüğünüz gibi dünyamız bu şekilde. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı yok. ofdtech TV seed'inde de buraya doğuyormuşuz. Sadece ofdtech mi yazdık?
Çok önemli değil şu anda o. Onun dışında mesela şu an kaydet ve ana menüye dön dediğimizde tek oyunculuğa bastığımızda bu sefer dünyamız olduğu için bir tane kayıtlı dünyamız yeni dünya oluştur bölümüne geçmeyecek. Sadece burada kalacağız. Tekrardan oyunumuza geçelim ve oyundaki gelen özellikleri bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, haritamızda dünyamızda gelişenleri nether güncellemesinde 20w17a'da gelen birkaç özellikten bazılarını bahsedeyim hızlı bir şekilde. Şimdi bildiğiniz gibi demirci masasına sağ klik yaptığımızda yeni bir özellik gelmişti. İşte bu çıkan eşyaları geliştirme ile alakalı, netherite kılıç yapmamızla alakalı bir şey. Hatta tekrardan göstereyim onu. 20W15A'da gelmişti galiba. Onu göstermiştim zaten. Tekrardan gösterelim. Gördüğünüz gibi buraya bir tane elmas kılıç, buraya bir tane netherite külçesi koyduğumuzda bize bir tane netherite kılıç veriyor. Bu güncellemenin olayı da şu, arayüzle alakalı bir geliştirme yaptıklarını söylemişler. Arayüz artık bu şekilde daha basit bir şeydi. Büyü masasından falan alınmış muhtemelen eski arayüz. Hatta büyü masası bug'lıydı o geldiğinde, şeylere isim falan yazılmıyordu büyü masasında. Şurada isim oluşturabiliyoruz ya, o oluşturulmuyordu. Daha sonraki güncellemede düzelttiler zaten, onu hiç yazmamışlar bile. Ben onu söylemiştim galiba videoda, yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında Soul Lantern ve Soul Torch olarak isimleri değiştirmiş bunların. Soul Fire Lantern ve Soul Fire Torch'tu. Yani ruh ateşi meşalesi, ruh ateşi feneri falan, o tarz bir Türkçesi vardı. Bunların fire kısımları tamamen kaldırılmış. Sadece Soul Lantern ve Soul Torch olmuş. Ruh torçu ve ruh feneri falan olur muhtemelen onun adı. Yani onun dışında muhtemelen tam olarak anlamadım bu olayı ama şey olmuş bu. Şu blokların bitişme olaylarıyla alakalı, gene duvarlarla alakalı çalışma yapılıyor. Bu şekilde basınç plakası vesaire koyduğumuzda bu şekilde bir görüntü oluşuyor burada. Hatta şu tabelaların içine de gömülüyor. Tabelalar bunların içine gömülüyor. O da biraz garip tabii ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir şey denesek acaba nasıl olacak? Mesela OFDTech yazalım buraya. Evet, ilginç. Üst taraftaki kısımda yazarsak ne olacak? Duvarın içinde mi kalacak bu? Aynen. Yani bunu düzeltebilirler. Eskiden böyle miydi onu da bilmiyorum ama muhtemelen düzeltilir. Onun dışında ben yanda notlarıma bakmam gerekirse eğer öyle birazcık oyunu ESC'ye basıp bakabiliriz rahatça, herhangi bir sıkıntı yok değil mi kayıtta falan? Aynen. Varlık mesafesiyle alakalı bir güncelleme olmuş. %50 ile %500 arasında ölçek seçeneği eklemişiz, yani eklenmiş. Varlık mesafesinin değişmesi muhtemelen spawn olma mesafelerini değiştirebiliyoruz artık. Eğer böyleyse bu güzel olmuş. Ayarlardan yapılıyor muhtemelen bu da, bu başlangıçta gösteren Game Rules kısmından. Onun dışında bazı bug'larla alakalı düzenlemeler olmuş. Renklerle alakalı güncelleme olmuş.
Çok fazla komut olaylarına falan girmiyorum ben zaten. Şöyle bir güncelleme daha var. Blokların depolama alanı ile alakalı. Hani her dünyaya koyduğumuz her blok bildiğiniz gibi sunucu dosyasında veya kendi save'imizde boyut yükseltiyor. Atıyorum buraya iki tane daha blok koyduğumda bilmem 0 bilmem kaç kilobayt yükselme oluyor burada dosyamızda. Save dünya dosyamızda. Çünkü bütün objeleri kayıt altına alıyor dosya. İşte koordinatı neyse atıyorum eksi 1'e 68, eksi 50, eksi 1, 68, eksi 50. Bu koordinatta şey yapmış oluyor tamamen. Blok eklenmiş oluyor. Bloğun adı ne mesela? İşte Minecraft Sandstone Wall eklenmiş tarzında o tarz dosya işlenmiş oluyor. Kayıt altına alıyor dosya. Şunu da kıralım, biraz garip bir görüntü oluştu orada. Bu dosyada bazı bitleri değiştirilmiş, işte güncellenmiş bunların. Atıyorum 5 1 megabayt kaplayacaksa 0.8 megabayt kaplayacak artık. Yani 800 kilobayt falan o tarz kaplamalar yapacak. Bu da oyun dosyası, sunucu dosyasının boyutlarını biraz daha düşürmüş olacak. Bu şekilde bir güncelleme gelmiş. Onun dışında şöyle bir güncelleme daha vardı son olarak, onu da söyleyeyim ve bölümümüzün sonuna gelelim artık ufaktan. Evet, yıkık portallar dünyada ve dünyada, Nether'da, ondan sonra yer altında, denizlerde falan yer alan yıkık portallar artık çok daha az meydana gelecekmiş. Bu da güzel yani, her yerde görmektense bazı bölgelerde göreceğiz. Lootları falan güzeldi çünkü onların. Onun dışında yağma şeyleri falan var hala. Başka bir şey var mı? Bakıyorum. Evet, şu anlık yok başka bir şey. Evet, 20w17a'nın tanıtımı bu şekilde. Farklı videolarda, farklı bölümlerde, farklı tanıtımlarda görüşmek üzere.